Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayım. Bir takipçimizin sorusu üzerine bu videoyu sizler için hazırladım. Bugünkü konumuz kanat çekme olayı, kanat makaslama olayı. Yani bunları hepsini bir videoda birleştirmek istedim. Sizler için de bilgi amaçlı bir video olsun istedim. Yani oradan yorum yapmak yerine video yapmayı tercih ettim sizler için de. Öncelikle geçen çekmiş olduğum videoda kuşun kanatlarını makaslarsan daha çabuk atar, daha hızlı değişir diye bir yorum gelmişti. Buradan dikkat için teşekkür ediyorum takipçime. Ben bunu bilinçli bir şekilde yapıyorum. Neden diyecekseniz, şimdi burada yatırmış olduğum kuşlar biraz fazlaca, yani şu an aşağıda da yani buraya getirecek olduğum kuşlar var. Hazırladığım kuşlar biraz fazlaca. O yüzden ben hızlıca değişmesi taraftarı değilim. İlk yatırdığım kuşlar zaten yeni yeni tüyünden çıkmak üzere. Yani kademe kademe yaptığım için, yani son 2 telekte olanlar var, son 4 telekte olanlar var. Bunlar kademe kademe havaya kalkacağı için böyle bir aralık verdim ben. Yani makaslayıp çekebilirdim de veyahut da makaslayıp daha hızlı atmasını da sağlayabilirdim. Ama bu sefer de sezonu denk düşüremiyorduk. O yüzden çoğunu kendi haline bırakmak istedim. Almış olduğum yavruları da kademe kademe aldım. Yani birinci posta yavrular, ikinci posta yavrular, başlayıp bıraktıklarım. Yani kısacası şöyle söyleyeyim. Havaya verdiğim zaman 3 tane 4 tane hazır kuş havaya vereceğim. Yani ancak bunlarla vakit ayırabiliriz. Sizler de dilerseniz o şekilde kuşlarınızı yatırabilirsiniz. Ama takipçimin de yorumda belirtmiş olduğu gibi, eğer kuşunuzun kanadını şu şekilde yanlamasına makaslarsanız kuşunuz kanadını biraz daha erken değişecektir. Çünkü boruların içine hava girecek ve kanat kurutma işlemi biraz daha hızlanacak. Bu şekilde kanat değişimi biraz daha hızlandırabilirsiniz bu şekilde.
Gel gelelim kanat çekme olayına. Arkadaşlar ben kanat çekme olayına biraz karşı biriyim. Yani mümkün olduğunca kanadını çekmemeye bakın. Kuş kendi tüyünü değiştirmeyi sağlasın. Önce yani zararlarından bahsetmek istiyorum. Sonra mecbur kalınca ne şekilde çekeceğiz ondan bahsedeceğim. Dediğim gibi kanat çekme olayı bir kuşta tüy değişim düzenini bozan bir olaydır. Yani kuşun kanadını çektiğinizde kuş kanadını bitirdiği an ince filizlerini bitirmemiş oluyor. Veyahut da tekrardan tüye girmiş oluyor. Yani kuşun belirli bir tüy değişim düzeni vardır. Bu düzeni siz kanat çekerek bozarsınız. Kendi haline bırakmak en doğru olanıdır. Bunu da nasıl yapacağız? Eğer dediğim gibi işi hızlandırmak istiyorsanız yanlamasına makaslayın. Ha şöyle bir şey var. Diğer bir makaslama yöntemini de göstermek istiyorum size. Hatta elime bir telek alıp sizlerle bunu paylaşacağım. Arkadaşlar şöyle anlatacağım sizlere. Bu elimde görmüş olduğunuz telek, yani bunu kuşun kanadı olarak düşünün. Farklı bir makaslama yöntemi göstereceğim sizlere. Yani içinizde bilenler vardır. Dediğim gibi bilmeyenler için ben paylaşımlarımı yapıyorum. Ya da almak isteyenler için. Görmüş olduğunuz teleğin şu boruyu görüyorsunuz işte. Boruyu takip eden kısmın hemen yanından itibaren şu şekilde kuşunuzun kanatlarını makaslayabilirsiniz. Tüy attığı son kısma kadar bu şekilde makaslayabilirsiniz. Hatta arka kısmından da alabilirsiniz. Yani bu kanat kuşu çok fazla tutmayacaktır. O yüzden alabildiğiniz kadar teleklerini alın, inceltin. Bunu neden yapıyoruz? Eğer çatı gibi yerlerde aşağı düşme riski varsa en azından kuşun kendini yukarıda tutabilmesi açısından iyi. Veya kuşunuz yani böyle sıfır şu şekilde makaslamak istemiyorsanız, kuşunuzu yani tipi falan bozulur diye düşünüyorsanız bu şekilde de makaslayabilirsiniz. Çünkü bu son uç kanatlarıyla birlikte kuyruğun üstünde tutabiliyor kanatlarını. Bu şekilde dediğim gibi makaslayabilirsiniz hayvanınızı. Şimdi gelelim kupaların vazgeçilmez kanat çekme işlemlerine. Yani kuşun kanadını çekeyim bir an önce ekeğe kalksın, eke kuş olsun Yani neresi eke oluyorsa artık. Ama kupalarda maalesef ki bu şekilde birçok eke kuş yavruluk oyunu yaparak uçup oynuyor yani. Biz de eke diye bakıyoruz çetelelere ama kuşumuz eke olmamış. Neyse, bu farklı bir konu. Şimdi sizlere az önce göstermiş olduğum şu yandan makaslama şekliyle makasladık diyelim bu kuşumuzu. Yani kanat çekmeye hazırlık yapıyoruz şu an. Yani diyelim ki kanadını çekeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Yandan şu şekilde görmüş olduğunuz gibi zaten şu aradan bir kanat getiriyor. Bu kanadın devamını makaslayacağız. Burayı makasladık. Son 4 teleğini makaslamış olduk. Arkadaşlar makasladığımız gibi bunları çekmiyoruz. Veyahut da makaslamadan önce bunları kesinlikle çekmiyoruz. Bunları makasladık diyelim ki. Makasladıktan bir hafta sonra telekleri almaya başlıyoruz. Şu teleği alıyoruz. Ondan 2 gün sonra diğerini alıyoruz. Ondan 2 gün sonra diğerini alıyoruz ve ondan 2 gün sonra diğerini alıyoruz. Yani hepsini aynı gün çekmeyin. Ard arda çekmeye bakın. Hepsini bir anda getirme şansı yok bu hayvanın. Çok zayıf gelecektir. Yeterince bakmazsanız özellikle bu kanatlar verimsiz gelir. Hayvanınızdan yani istediğiniz performansı alamazsınız bu kanatlardan. Borularını patlatamaz. Kanatlar, telekler çok zayıf bir şekilde gelir. Yani ne kadar iyi bakarsanız bakın bunların dördünü aynı anda çekmeyin. Sakın kesinlikle çekmeyin. Bunun ilk önce şu dördüncü teleğini çekiyoruz. Ve sıralamaya uyuyoruz. Yani baştan sona doğru gelmeyin. Sıralamaya uyun. Dediğim gibi bu hayvanın bir tüy düzeni vardır. Bu tüy düzenini bozmayın kesinlikle. Ve bu süreçte kesinlikle hayvanınızı dışarıya veyahut da bulunduğu ortamda bu kanadını sağlam bir şekilde kullanacak bir ortam olmasın. Yani teleklerine zarar vermesin. Şu alttaki telekleri gelirken şu borular kanlı olur. Bu kanadını ne kadar sıkı, sert bir şekilde kullanırsa bu kan bundan çıktığı an bu teleğin zayıf geleceği anlamına gelir. Elinizden gelebildiğince bu kanadı kullandırmamaya çalışın eğer çektiyseniz boru geliyorken. Yani bu çekmediğiniz zaman da aynı şekilde yani kanadı şu kadar kısa kısayken, dibi kanken bu kanadı kullandırmayın kuşa kesinlikle. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar. Eklemek isteyenler olursa yorumlarda belirtsin. Yani benim şu an aklıma gelenler bunlar. Eksiklerim de olabilir. Dediğim gibi yorumlarda siz de belirtirseniz orada yine istişare ederiz. Kendinize iyi bakın. Umarım takipçim aramış olduğu cevabı bulmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi kuş uçurma dileğiyle.